Yeni bir günden herkese selam olsun. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Cüzdanımı aldım, gidiyorum. Pazara gidiyorum. Yeliz sabahtan pazara gidiyor. <laughs> Hiç alışkın olmadığımız durumlar bunlar. Markete gidemeyen Yeliz erkenden pazarın yoluna düştü. Şimdi giyindim hemen. Şöyle gömlek giydim. Çok kalın olmayan, ince de olmayan. Pazara gidiyorum. Alacaklarımı alayım erkenden. Çayımı demledim. Daha kahvaltı yapmadık. Çayımı demledim. Sonrasında işte domates alacağım. Taze taze domates istiyorum böyle kahvaltıda yemeği. 2 gündür de simitçi simitçi bağırıyor bağırıyor gidiyor simitçi. Simit alamadım. 2 gündür. Dedim A101'e giderim, belki A101'den alırım. Orada hazır şey var, hani simitler var. Fırına atarız belki. Komşunun sesini duydum ama kendini göremedim. Açamadım. Hah. Açtım kapıyı. Öyle işte arkadaşlar, şimdi gidelim bakalım. Gidelim, eksiklerimizi alalım. Sonrasında güzel bir kahvaltı yapalım. Gerçekten acıktım yani. Ha bir de bugün oturmaya da gidebilirim. O yüzden işlerimi halletmem lazım. Yarın da Bafra'ya gideceğim Allah nasip ederse arkadaşıma. Kahvaltıya gideceğim. Emine gelmişti ya geçen gün. Arzucumla onda buluşacağız bakalım, kahvaltı yapacağız. Ay şöyle taze taze domates çekti canım valla. Kahvaltıda dediğim gibi. Pazara yaklaştım geldim. <laughs> Market kadar uzak değil. Ay dün çok fena ıslandık, çok fena ıslandık valla. İçimize kadar girmişti yağmur yani, düşünün. Hadi ben şimdi geldim pazara. Alacaklarımı alayım. Ne alacağımı tam olarak bilmiyorum ama dün patates alacaktım. Markette güzel değildi, beğenmedim onu. Maske beni boğdu. Aha simitçi geziyor. <laughs> Ay evin oraya gelmeyen simitçi. Diyeceğim ona bizim o tarafa niye gelmiyorsun diye. Neyse hızlandım ben kızlar. Hadi hemen alayım şuradan simiti, markete inmeyeyim yetişebilirsem. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Bakın bir sürü şey aldım. Geldim evime bakalım hemen. Ay hemen sofrayı hazırlamam lazım. Hemen tezgaha koydum aldıklarımı, şöyle size gösterip kahvaltı hazırlığıma geçeceğim. Marul aldım arkadaşlar, çok hoşuma gitti. Şöyle güzel bir marul aldım. Sonra havuç aldım birazcık, evde vardı. O yüzden fazla almadım. Yarım kilo kadar aldım. <laughs> Evin en büyük ihtiyacı patates. Patates aldım. Çok fazla taşıyamayacağım için az aldım. Şöyle domates aldım. Vallahi çeri domatesi alacaktım. Hatta poşetlerimden dolayı kadına seçtirdim ama domates bak hiç bilmiyorum pazar işlerini. Ya poşetlerimi, elimde olan diğer poşetleri kenara bırakmak istemedim. Hani kaybolur, çalınır gibisinden. Kadına dedim hani siz bir poşet ayarlar mısınız diye. Hemen Bir tanesi böyle şey çıktı. Neyse onu doğrarım ilk önce. Ay ne diyordum? Patatesi işte taşıyamam diye çok fazla almadım arkadaşlar. Kollarım rahatsız olduğu için. Üzüm aldım şöyle. Sonra kabak aldım. Kapım çaldı. Kara lahana, taze soğan ve pırasa aldım ve simit aldım. Simit anlatacağım size şimdi. Kapıya bir bakayım. Arkadaşlar simiti aldım. <laughs> Nasıl aldım? Fırça attım vallahi simitçiye. Bakın iki tane simiti aldım. Bizim buralarda gezen simitçiydi. Gittim yanına hızlı hızlı işte videoyu kapattıktan sonra dedim benim şikayetim var. Hep dedim yoldan dedim yukarıya gidiyorsunuz. Hiç dedim bu tarafa geçmiyorsunuz dedim. 2 gündür bekliyorum dedim simit alacağım diye dedim ama hiç bu tarafa geçmiyorsunuz. Neden geçmiyorsunuz dedim. Ablam kartımı vereyim hemen telefon açarsın dedi, beni gördüğünde dedi getiririm simitini dedi. <laughs> Tamam dedim ya çok iyi olur dedim çünkü bekliyorum dedim yani. Sesini duyuyorum ama sadece hani uzaktan dedim seslensem zaten duymayacaksın dedim. Sonra simitçi sorununu çözdük arkadaşlar. Gördüğüm zaman gelecek Allah nasip ederse. Hemen bir çaldıracağım, arayacağım, diyeceğim bu tarafa gel. O da gelecek bakalım. Şimdi iki tane simit aldım. Hemen çayımı da demlemiştim gitmeden önce. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Şöyle zengin bir kahvaltı diyebilirim. Simit, domates, peynir, zeytin, reçel. Azıcık da tost yaparız efendim.
Zengin kahvaltı mı?
Zengin kahvaltı bu yavrum. Her çeşidin olması zengin kahvaltı artık. <laughs> Cansucuğum diyor ki zengin kahvaltı mı diyor.
Merakla bekliyorum o zaman.
Yardım edersen beraber yeriz canım.
Zengin kahvaltı hazırlamayı bilmiyorum.
<laughs> Şimdi tost falan da yaparım bakalım. Beraberce hazırlarız kızımla. Beraberce karnımızı doyururuz. Kolum ağrıdı. Azıcık kollarımı dinlendirmem lazım arkadaşlar. Poşet taşımak falan hep yasak bana ama nereye kadar kaçacaksın, nereye kadar yapmayacaksın. El işi birazcık ara veririm ya da azaltırım. Bakalım. Şu kahvaltı işini aradan bir çıkaralım. Zengin soframız hazır arkadaşlar. Şükürler olsun Rabbime. Patates kızarttım. Birazcık abarttım mı Cansucuğum acaba dedim de sofrayı hazırlarken beraber hazırladık. Patates kızarttım. Simit var. Şöyle karışık tost yaptım. Sucuklu, kaşarlı. Konuşabilsem bir de. Hemen böyle reçelimi çıkardım. Zeytinimi, domatesi doğradım. Peynirimizi çıkardım. Allah'ım bin bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Kimseyi Rabbim açlıkla, yoklukla sınamasın inşallah arkadaşlar. Hadi bize afiyet olsun. Allah'ım bin bereket versin. Vallahi şu anın mutluluğunu anlatamam size arkadaşlar. Çıtır çıtır tost. Gözüm mü aç, karnım mı aç bilmiyorum. <laughs> Gerçekten yani şu kahvaltıyı halledip kalkacağım. Keşke evimin de bütün işi gücü bitmiş olsa. Yemeğim de yok. Dünden birazcık yemeğim var ama akşama fasulye var.
Var ya mı?
Azıcık çorba var ama yetmez ki akşama.
Yeter bence.
Caner okuldan gelince onları yer. Yemek de yapılacak. Çıtır çıtır tostumuzu biz yiyelim kızımla, şimdi sohbet edelim. Ay çok şükür Rabbime. Allah'ım gerçekten kimseyi açlıkla, yoklukla sınamasın arkadaşlar. Alım gücü olmayan herkese de güç kuvvet versin. Kahvaltı sofrasından kalktım, mutfağı topladım.
El işimi aldım komşuya. Burada günler çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Böyle akşam beraber, sabah beraber gibi. Evin işi beklesin. Artık inince yaparım, ne yapayım. Birazcık nefes alayım ben de. Yoruldum ama bütün işler bekliyor ama olsun. Ay, geldim. Çayları doldurduk. Hemen balkona taşıdık arkadaşlar. Diken ucu, melocan deriz biz Ordu'da. Bafra'da diken ucu diyorlar. Burada kırcan.
Ben bilmiyorum adını yol. Ben ilk kez yaptım onu, bilmiyorum nasıl yapıldığını.
Kırcan. Ha, Gülay abla Vezir Köprülüsün.
Vezir Köprüyüm ben. He.
Oralarda bilmiyormuş. Asker eşi arkadaşlar. O yüzden o da gurbet gurbet gezdiği için.
Yedim arkadaşlar da yedim, hiç yapmadım. İlk kez yaptım.
Sonra pişimiz var. Şöyle biber yoğurtlumuz ve bakla dolması Vezirköprü'nün.
Bakla dolması Vezir Köprü'nün.
Ben de çok seviyorum bunu. Kurabiyemiz de var.
Kurabiyelerimiz.
Eline koluna sağlık. Allah bin bereket versin.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Kesenize bereket Gülay abla.
Afiyet olsun canım.
Biz şimdi <laughs> kahvaltı sofrasından kalktım. Şimdi bu sofraya oturdum ben. <laughs> Hadi bize afiyet olsun.
Bekle. Ya burayı ben oturayım, buradan nasıl geçeceğim ben bir daha şuradan.
Havayı kararttık arkadaşlar. <laughs> Akşam oldu. <laughs> Akşam ezanı falan okundu vallahi. Geldim, elişimi böyle bıraktım. Geleli de bayağı oldu ama Caner'e yemek falan ısıttım. Caner de aslında oraya gelmişti. Neyse az yüz yüze konuşalım bari, durun. Yüz yüze konuşalım istedim arkadaşlar. Bugün çok yüz yüze gelemedik gibi oldu sanki. Hava kararmadan indim ben aşağı evimize geldim ama birazcık evin içinde oyalandım. Yapamadığım işlerim vardı, onları halletmeye çalıştım. İşte ben Gülay ablaya çıktım bugün. Diğer komşularımız da geldi. Çoğunluğu geldi, oradaydı. Gülay abla dedi ki hani Cansu nerede? Hani kızın nerede dedi. İsmini de tam bilmiyor. Hani kızın nerede dedi. Dedim ben ona söylemedim bile Gülay abla dedim. Hadi dedi çocuğa söyle gelsin, onunla beraber de oturalım. Hadi o da yesin içsin. Sonrasında işte Cansucuğum geldi, bir 10-15 dakika sonra gelirim anne dedi. Geldi. Sonra saat 4'te de Caner eve geliyor. Ona mesaj attım. Oğlum dedim biz komşudayız. Anne anahtarın yok falan diye. Kaçıncı kattasınız anne falan dedi. O da oraya geldi. Orada böyle yedik içtik. Allah bin bereket versin kesesine. Yedik içtik. Sonrasında işte Caner'cim indi ablasıyla beraber. Ben biraz daha oturdum. El işi yaptım biraz komşularımla beraber. Oturduk öyle komşularımla. Birazcık işlendik falan, sohbet ettik. Çok şükür Allah'a. Sonrasında ne diyecektim ben size? Ha, Caner'e yemek falan hazırladım işte. Eve indik. Sonra Caner açım ben dedi. Yeterince yememiş herhalde, çekindi. Açım dedi. Ona yemek falan ısıttık işte. Sonrasında çiçeklerimize bakıyorduk Cansucuğumla. Yani çiçeklere mayalı su verdim ya arkadaşlar. Hemen nasıl fark etti? Hemen nasıl fark etti? Vallahi ben bir de bugün evi süpürmedim. Ha, onu söyleyecektim size. Ben bugün dün gece saat 3'te uyudum. Dün akşam işte Cevriye abla vardı, komşular vardı. Saat 12'ye geliyordu onlar gittiğinde. Sonra videoyu düzenle, şunu yap bunu yap derken çayda böyle çok fazla da çay içince uykum da kaçtı.
Sonrasında saat 3'ü buldu yani benim uyumam, videoyu düzenle, şunu yap, bunu yap falan derken. Saat 3'te uyudum. 6'da kalktım. Caner'i okula uğurladım. Güzel bir tost yaptım Caner'ciğime. Sonra işte yanına peynir çıkardım. Bir tane de yumurta haşladım. Bir de ballı süt koydum yanına. Ondan sonra onu okula uğurladım. Sabahleyin bir yarım saat falan oyalandım ben galiba. Sonra geri yattım arkadaşlar. Geri yattım. Saat 9.30'da arkadaşım aradı. Arkadaşımın çok yakın bir tanıdığının oğlu trafik kazası geçirdi Ankara'da. Dün haber verdi bana Yeliz'cim böyle böyle oldu diye, işte dua et falan diye. Allah'ım kimseye evlat acısı yaşatmasın. Evladının acısıyla sınamasın inşallah. Bu sene bilmiyorum, bu sene böyle hep hastalık, hep kaza. İnşallah hani acı göstermesin. Yani hastalıklar gelir geçer. Rabbim inşallah o gencecik çocuğa da şifa versin. Kimseyi evlat acısıyla sınamasın, sevdiklerine bağışlasın inşallah. Sabahleyin 9.30'da o arayınca böyle elim yüreğimde uyandım. Ondan sonra konuştuk. Ay dedim, beni çok korkuttun dedim. Yani durumu daha iyi dedi aslında bana. Sabah 9.30'da hani durumu iyi. Hani ameliyata gerek kalmadan ilaç tedavisiyle düzeltebiliriz, iyileştirebiliriz demişler falan dedi işte. Çok ciddi bir kaza geçirmiş arkadaşlar Ankara'da. Ondan sonra elim yüreğimde uyandım öyle. Sonrasında saat 10'da dedi işte açıklama yapacak doktor dedi. Hani bilgilendirme yapacak dedi. 72 saat uyutuyorlar arkadaşlar çünkü çocuğu. Sonra saat 10'da işte biz hala konuşuyorduk tabii, yarım saati geçti konuşmamız. Sonra şey dedi işte, Yeliz dedi hani doktor açıklama yapıyor galiba dedi. Hemen kapattık öyle. Sonra geri aradı ki durumu iyi değilmiş. Durumu çok kritikmiş Yeliz dedi. Hani iyiye gidiyor diye çok da doğruyu söylememişler galiba dedi. Çok üzüldüler. Ben de üzüldüm dedim. Yani Rabbim inşallah şifa versin. İnşallah yiyecek ekmeği görecek günü vardır. Rabbim ailesine bağışlasın her şeyden öte. Evladının acısını göstermesin. Yani hani solunumu falan yok demişler ama bilmiyorum yani Rabbim gerçekten hani bu ara sürekli böyle kötü haberler alıyoruz ama bu da hayatın gerçeği işte arkadaşlar. Hayatta her şey bizim için. Hani her günümüz güzel geçsin istiyoruz ama her şey bizim için. Rabbim kötü gün göstermesin. Her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Bizleri hastalıkla, dertlerle, kazalarla, belalarla sınamasın inşallah arkadaşlar. Gerçekten öyle bir uyandım ben yani saat 9.30'da uyandım ama sonrasında ben geri aradım nasılsınız falan filan diye.
Sonra zaten pazara gittim biliyorsunuz. Sonra kahvaltı faslımız, sonra telefon, hani neredesiniz? Cevriye abla aradı işte, hani neredesiniz Yeliz, kimse yok, ben geldim dedi. Dedim hemen geliyorum Gülay abla dedim, işte mutfağı topladım öyle çıktım. Ay ben size çiçeğimi gösterecektim aslında ama birazcık da konuşmuş oldum. İşte bugün başımızdan geçenleri anlattım, yaşadıklarımızı anlattım. Öyle çiçeğimi göstereceğim size arkadaşlar. Şu maya kürü, yani mayalı su çok işe yaradı galiba. Bir göstereyim, gerçekten canlandılar hemen yani. Bakar mısınız şuna? Yani bu asla böyle değildi arkadaşlar. Hemen böyle bir canlandılar. Bir toparladılar kendilerini. Çok şükür böyle ayda bir yapmak lazım galiba bunu. Hatta Cansucuğum böyle düzeltirken ne yaptım? Hangisi o? Şu galiba. Diktim bunu. Şuraya hep toprağa döküldü işte, orada diktim. Cansucuğum böyle düzeltirken, düzeltmeye çalışırken şuradan ucu koptu. Hemen diktim ben de onu öyle. Yani bakın bu öyle hemen böyle bir canlılık geldi, yeşillik geldi. Şu öyle kesinlikle çok fark etti. Bu da öyle. Şu yatık duruyordu mesela, bir canlandılar böyle, kalktılar ayağa falan. Gerçekten çok çok etkili bir şey yani bu maya kürü. Bir de şunu göstereyim size. Bu da hemen ortalardan minik minik yapraklar çıkarmaya başladı. Teyzeleri bakın. Hemen yapraklar vermeye başladılar benim dikenler tacım. Güzel çiçeğim benim. Çok seviyorum çiçekleri. Şu mum çiçeğini diyorum ki arkadaşlar, şuraya şu arka taraftan şöyle sardırsam mı acaba? Yukarıya doğru sardırsam mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama bir taraftan da salona da almak istiyorum. Böyle salona merdiven gibi bir şey koyup da oraya doğru mu sardırsam acaba? Çünkü bu sarmaşıkgillerden bir çiçek biliyorsunuz. Bilmiyorum, belki mum çiçeğini çok seven vardır sizin de içinizde. Ben çok seviyorum yani gerçekten çok seviyorum çiçeği. Böyle duvara da sardırmak gerekiyor bunu. Ay vallahi güzel oldu çiçeklerim. Yani gerçekten güzel oldular. Şuraları işte toprak oldu diye süpürge açmam gerekiyordu arkadaşlar. Azıcık bir süpürge açarım belki, bilmiyorum. Yarın evet açmam lazım. Yarın Bafra'ya gideceğim çünkü ben süpürgemi elime alayım. Daha fazla lafı uzatmayayım. Süpürgemi elime alayım. Şu ortalığın saçını, gübürünü, tozunu, toprağını bir temizleyeyim ben. Aklıma geldi yani son anda, yarın yapamam zaten. Yarın saat 10'da Bafra'da olmam lazım. Kahvaltıya diye anlaştık. Neyse ben süpürgemi alayım. Hadi bana kolay gelsin. Sonrasında belki bir kahve için buluşuruz. Evet, Yeliz mutfakta mutfağını topluyor arkadaşlar. <laughs> Makineyi çalıştıracağım. Makine bir taraftan yıkayacak, ben bir taraftan kirletmeye devam edeceğim. Makarna suyu koydum. Sabaha ekmek kalsın dedim. Bizim karnımız acıktı valla tekrardan. Burada taze fasulyemden çok çok az kaldı. Şu burgu Makarnadan yapacağım. Hem yarın Caner'cime de, eğer biz bu akşam bunu bitirmezsek Caner'cime de yemek olur arkadaşlar. Okuldan geldiğinde Cansucuğum da evde olacak. Ben Bafra'ya gittiğim zaman o gelmeyecek benimle. O çarşamba günü İstanbul'a uçacak Allah izin verirse. Evet, şu makarnayı ben şimdi bir açmam lazım. Paketi bir açayım, şöyle bir dökeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, Cansucuğum İstanbul'a gidecek babasının yanına. Orada kuzenleri falan var işte. Kaynım falan da orada biliyorsunuz. Babasının yanında herkes. Kalabileceği uygun ev de var. O yüzden babasının yanına gidecek, birazcık dolanacak. Arkadaşlarıyla buluşacak. Orada olan arkadaşları da var. Sonrasında evimize gelecek. Kaç günlüğüne gittiğini biz de hani tam kararlaştırmadık. Ama bir taraftan da dedim ki kızım bak burada ben de yalnız kalıyorum. Çok da bekleme dedim yani. Ali yok, Cansu yok. <laughs> Oğlucumla beraber kalacağız, bekleyeceğiz bakalım onların gelmesini. Sağlıkla, sıhhatle gitsin gelsin de arkadaşlar. Vakit geçer elbet. Şimdi ben şu mutfağımı halledeyim arkadaşlar. Şurayı halledeyim. Makarnam da haşlanır. Sonrasında birer tabak yeriz diye düşünüyorum bakalım. Şurayı bir pırıl pırıl yapalım. Arkadaşlar, makarnalar yendi, evler süpürüldü, saat 11'e geldi. Yeliz ikinci ayran bardağını eline aldı, vedalaşmaya geldi artık. Ayran yapmıştım makarnanın yanına. Çok da içmedi çocuklar. Böyle gidip gelip içiyorum ben de. Bu gece güzel bir uyku uyurum. Beni böyle çocuk gibi uyku yapıyor ayran bana. Yoğurt ayran uyku yapıyor bana. Bugünü de böyle geçirdik işte arkadaşlar. Akşamdan evimi süpürdüm. Sabahleyin artık yemek yapabilirsem yemek yapacağım. Saat 10'da Emine'de olurum diye konuşmuştuk. 9.30 gibi falan, 9.20 geçe gibi falan evden çıkmam lazım. İnşallah Caner'i gönderdikten sonra uyumayacağım. Uyumayı düşünmüyorum. Uykum var şu an. Gidip yatsam uyurum herhalde. 6'da kalkmam gerekiyor arkadaşlar. 6'da kalkıp kahvaltısını hazırlayıp 7'de çocuğu göndermem gerekiyor. O yüzden uykusuzluğa da hiç dayanamıyorum. Bilmiyorum, inşallah yarın uyumadan halledeceğim diye düşünüyorum. Hepinizi öpüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.